Selamünaleyküm değerli dostlar. İki kurbanımız var. Bir tanesinin Tepebağ Kur'an kursu için adak. Ee, bir hayır sahibi kardeşimizin adağı vardı. Onu kestik. Onu e, Kur'an kursumuza verdik. Allah'ım kabul eylesin. Şimdi ise bunu da Allah nasip ederse keseceğiz. Fakir fukara ailelere, garip kuraba ailelerimize dağıtacağız. Rabbim yerine ulaştırsın. Selçuk Bozkurt kardeşimin adına kesiyoruz bunu. Rabbim onu da kazalardan, belalardan korusun. İşini gücünü Rabbim rast getirsin inşallah her daim. Gönlüne göre versin Selçuk kardeşimin. Allah razı olsun. Fakirler, fukaralar düşündüğü için şu Ramazan ayına girmezden evvel bunları da atacağız. İnşallah garip kurabaların sofralarına bu vesileyle bir et girecek. O kardeşlerimiz de bizlerden inşallah dua edecek. Allah razı olsun. Rabbim herkesin işini rast getirsin. Ramazan ayımız şimdiden hayırlı olsun. Ramazan ayında bol bol ibadetler yapabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Allah'a emanetsiniz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm hocam.
Nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun, ben diyeyim. Bu et Ramazan'da yiyin inşallah.
Allah razı olsun.
Kesen kişi için de dua edin, tamam mı?
Hoş geldiniz amca.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi çok şükür elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Allah iyilik, güzellikler versin.
İnşallah
Çok şükür bizlerdeyiz inşallah. Dua edin, tamam mı?
Tamam inşallah.
Hadi hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet. Sağ ol.